Hayır Emma, Emma sen hayır, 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 hayır. Aa, evet. Eğer ki hayır, hayır, hayır. Birbirleri hayır Emma. Evet dostlar, hepinize merhaba. Yine birlikteyiz. Ara veriyoruz. Niye veriyoruz? Köpeklerimiz hasta oluyor. Sıkıntılar yaşıyoruz. Bir türlü işte bir şekilde kral kafesi kapatıldı, ağlıyor. Bugün başkan yanımda. Ayrıyeten biliyorsunuz kralımız hasta olmuştu. Onun için bir video çekmiştik. Onu düzelttim. Videonun içerisinde onu anlatacağım. Ne olmuştu? Ercişi olmuştu. Nasıl düzelttik arkadaşlar? Ee, kralın tedavi aşamasında gördüğü ilaçlar, bütün antibiyotikler, iğneler, bir ürünler. Bunları temin ettim, kral düzelttim. Şimdi bahçeye gireceğiz. Bahçede bir misafir köpeğimiz var bu arada. O misafir köpek güzel. Gösterişli, yani gerçekten iri bir köpek. O yüzden misafir olduğu için kralı falan kapatmak zorunda kaldım. Normalde ben köpeklerimi kapatmıyorum. Beni eski tanıyanlar bilecektir. Ben hiçbir zaman köpeklerim dövüşmez, birbirini yemez ama yabancı köpek olduğu için bir an için ters tepebilir. Anahtarı alıyorum, bahçeye dalıyoruz. Bu arada şöyle söyleyeyim, Bulut'umun son halini göreceksiniz. Bulut kim? Bulut e, Dogo Argentino. Yeni oğlumuz. E, ölen evladımızın e, yerini doldurmasa da onu birazcık hani aratmasın diye. Oğlum tamam, ah, öp bir tane. Oh tamam hadi. Dur tamam, bir dur, bir dur. La bir dur. Arkadaşlar bu şerefsiz kendini bütün köpeklere sevdirmiş. Bu arada günlük giriyoruz. Temizliğimizi yapıyoruz. Bugün daha temizliğimiz yapılmadı ama günlük yapma günlük yaptığımız için fazla bir sorun yaşamıyoruz. Dediğim gibi benim kendime ait olan köpeklerim normalde kapatılmıyor. Geç şöyle Uğur. Kapatılma sebepleri Herkül. Diyeceksiniz ki lan hadi oradan bırak, muamele yapma. Buyurun arkadaşlar. Namı değer Emma Sultan'ı da açıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi benim bana ait olan köpeklerim Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Bir sorun yaşatmıyorlar ama bu vatandaş e, burada olduğu için hani şu an ben krala sürekli kızıyorum. Bir şey yapmaması gerektiğini e, söylüyorum. Benim yanımda çekiniyor. Salık bıraktım mı? Aa, evet. Eğer ki kral, hayır hayır hayır. Birbirlerine yani kralı hayır sakın. Oo. Tutmayın. Hayır Emma, Emma sen çık. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Emma sen çık. Emma. Emma çık. Tamam. Tamam kral. Emma çık. Yani kralı kapatma sebebim bu işte arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi hayır Emma çekil sen. Şimdi Herkül yabancı köpek olduğu için e, kral ailesini koruyor. Ay bakın farkındaysanız Emma çekil. Tamam. Emma'ya, Bulut'a bu sinirde hiçbir şey yapmıyor. Ama şu an hani ben burada olma. Hayır Herkül. Tamam kral. Tamam hadi. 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 Kral. Hayır Emma. Emma. Heh. Tamam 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 tamam. Baba. Kral. Kral çekil. Bulut çekil. Tamam gel gel. Gel. Bulut çekil. Bakın. Bulut önünden geçiyor. Emma geçiyor. Bir şey yapmıyor. Ama o yabancı olduğu için, erkek olduğu için, bir de atar yaptığı için şu an onu kabullenmiyor. Ha atar yapmasaydı kral bir şey yapmazdı. İşte bu yüzden kralı kapalı tutuyorum. Gel, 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 gel. Hayır, hayır, tamam. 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 Geç içeri.
Götüm çıktı lan. Gel lan buraya.
Geldim. Ne yapıyorsun? <laughs> İşte ne yaptın o?
Dur dur. İşte kapalı olmasının açıklaması bu şekilde. Ee, şu tarafa geç Uğur. Ee, kral ee, birazcık kapatılmayı sevmiyor. Bu yüzden de buraları bu hale getirdi. Görüyorsunuz demirleri tutuyor. Gezme işini nasıl yapıyorum? Gezme işini çıkıyorum, hep birlikte yürüyorum. Emma, Kral, Bulut. Hiç sorun yaşamıyoruz. Herkül'ü de bir sonraki videoda tanıtayım. Misafirim. Onu da size göstereyim. O gidecek zaten. Yer sıkıntısı yaşadıkları için. Geçici bir süre bizde. Bu kim? Bu da benim Aslan Dogom. Bu dogo kim? Kanatlı nedir? Arkadaşlar bunun annesi e, Pandora. Üreticisi Oğuz Masar'dı galiba. Otur bakalım. Heh. E, Bulut'un annesi arkadaşlar Rusya'dan gelme. Anne baba sen bana öpücük mü veriyorsun? E, bunun annesi Rusya'dan gelme. Rusya'da şampiyonluğu var bunun annesinin. E, ne şampiyon? Türkiye şampiyonu olarak, şey dünya şampiyonu olarak biliyorum da Oğuz izliyorsa yazsın. Bulut Dogo e, yedi aylık bir oğlum benim. Aslan gibi çok boy atıyor maşallah. Efsane bir boy atıyor. Ayrıyeten Instagram'da Nochi'yi görmüşler. Emma'nın kulaklarını mı kestim demişler. Emma'nın kulaklar kesilmedi. Emma gel buraya kızım. Emma. Emma. Gel tatlım. Dön böyle. E, kral bu, bu, çekil. Heh, otur, otur tatlım. Benim çiftliğimin kraliçesi. Bunun yerine hani hiçbir köpek alamaz. Bu kraliçe Elizabeth. Aslında ismi Elizabeth olsaydı bunun keşke. Emma nedir la? <laughs> Emma nedir kız? Kız Emma nedir? Bu Emma değil, bu Elizabeth. <laughs> Tamam. Tamam yeter. Emma'mın yeri ayrıdır bende. Dostlar günlük e, buradayız. Burada zaman geçiriyoruz. Havalar çok sıcak. Buliler e, sıcağı sevmiyor arkadaşlar. E, sevmiyor derken yani gelemiyorlar sıcağa. E, çok çabuk kalp krizi geçirme ihtimalleri var. E, günlük kalkıyoruz. Bu tarafa gel. E, günlük, günlük kalkıyorum arkadaşlar. Yerlerini temizliyorum. E, bir gün temizliği de ayrı bir video çekerim. Temizliklerini yapıyorum. Ayrıyeten böyle serinlemelerini sağlıyorum. En büyük olay şu. Çatılarından böyle serinletiyorum. Çünkü çatı acayip sıcak oluyor dostlar. Hani gerçekten köpeklerin götü çıkıyor yani. Onu ben hissedebiliyorum. Bu şekilde ondan sonra temizledikten sonra böyle daha içlerini temizliyorum. Şu an daha girmedik temizliğe. Bir şey yok zaten. Günlük yaptığımız için bir şey çıkmıyor. Ee, altlarını beton yapmadım. Beton yapmama sebebimse e, toprağa bassınlar. Hani çünkü betonda falan çok e, nasır oluyor arkadaşlar. Buraları falan köpeklerin e, soyuluyor böyle yaşlı gibi, sanki bakımsız gibi duruyorlar. O yüzden ben böyle toprak seçtim. E, ama buranın da ilaçlaması çok zor işte. Onun için de hani dış parazitince onu da göstereyim birazdan. Onun da bir çözümünü buldum arkadaşlar. E, şöyle bakın, Herkül'de bir ıslatalım. Bayılıyorlar böyle gördüğünüz gibi. Al.
Bu buna birkaç saat gider. Hepsinin yeri alınıyor. Günlük suları değişiyor. Suları değişiyor. Yerleri serinliyor. Böyle her taraflarını serinletiyorum. Ağaçları, yeşil örtüleri, her yeri serinletiyorum. Şu an hani değişimi ben bile fark ettim. Bu ne oluyor? <clears throat> Birkaç saat bunlara rahat nefes almalarını sağlıyor. Benim zamanım böyle geçiyor. Özellikle şu an sıcak olduğu için bunların bakımları çok had safhada. Keneyle baş edemiyorum. Pireyle baş edemiyorum. Ha, baş edemiyorum derken şu şekilde. Bir an bırakmış olsam köpekler bir hafta içinde kene, kene olup pire olacaklar. Allah'a şükür şu an köpeklerimde yok. Köpeklerin bir tanesinde kene, pire, dogo her zamanki dogoluğunu yapmış. Çamur içinde piç. <laughs> Bulut çok şerefsiz arkadaşlar. Ee, onun için düzenli olarak yerlerini ilaçlıyorum. Köpekleri ilaçlıyorum, iğneliyorum. Ee, Allah'a şükür şimdiye kadar kenemiz, piremiz yok. Hamdolsun o olayı çözdük. Köpeklerim için hep böyle e, serin ortamlar yapmaya çalıştım. Bir de karınca kararınca burayı yapmaya çalıştık. Üstü ağaç. E, kapatmak istemedim. Saç sıcak yapıyor. Buraya giriyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Durum bu şekilde. Bundan sonra biz geldik mi sabahlar neler yapıyoruz? Yemek, besin, onları bize size anlatırım. Kral yürüyemez hale geldi. Ben çok bunaldım, daraldım hani. Kralı kaybedeceğimi sandım. Kral böyle yürüyordu, iki adım. Ayaklar yan gidiyordu falan filan. Şimdi hele benim oğlum düzelmiş hele. Hele gel babaya gel gel. Hele gel babaya. Öyle babaşının. Hani. Sürün babacığım. Sürün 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 sürün. Sürün. Sürün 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 babam. Sürün sürün sürün. Sürün babam sürün babam sürün. Helal babama benim. Helal babama benim. Aslan oğlum benim. Lan bu benim. Bu benim adamım lan. Üstüme atlama. Çamur olsunlar. Sorun değil. Çamur onları temizler. Ben ayrıyeten günlük yerimiz var artık. Yıkayabiliyoruz. Her saat serinletebiliyoruz. Hem doğa hem başlarında duruyorum. Güneşten etkilenmemelerini sağlıyorum. Hem de onlara yakın oluyorum. Erdi senin havuzunu işedi. Şerefsiz. <laughs> Sen, sen, sen gittin Erdi'nin havuzuna mı işedin? Gel biraz seni seveyim gel. Benim oğlum nasılmış? Gördüğünüz gibi kocaman az önce atar gider yapan bir yavru edasıyla bak lan, lan sen cansın can. Sen babanın canısın canı canı. Sen babanın sen babanın yakışıklı oğlusun lan. Tamam yormayayım seni tamam. Tamam babam. Tamam yormayayım oğlumu. Evet dostlar biz böyleyiz. Videolarımıza devam edeceğiz. Kendi köpeklerimizle, dış çekimlerle. Hani biz biraz uzak durduk. Herkes köpekçi olmuş. Herkes yorum yapar olmuş. Videolar çekilebilir. Herkes kendini, evladını paylaşabilir. E, köpek beslemek ayrı bir şey. Bilgi sahibi olmak ayrı bir şey. Hani eğitebilmek ayrı bir şey. Her şeyden önce bunları eğiteceğiz.
Sevgi kuracağız, bağ kuracağız. Yeni çıkan hayvan yasasında şiddetle kınıyorum. Böyle bir yasa kabullenemez. Zaten hem pet, pet shopçu arkadaşlara da saygısızlık olmuş. O yasak olacaksa hepsini yap kardeşim. Bugün bir kuş da hayvan, köpek de hayvan, kedi de hayvan. Hani boş muhabbetin alemi var mı? Bir kedi köpek deyip tehlikeli ırk deyip. Ya kardeşim tehlikeli ırk diye bir şey yok. Bilinçsiz, az önce söyledim ya, kimse bilmiyor, bilgisiz bir şekilde. Bilinçli sahip vardır, tehlikeli sahip vardır. Anladınız mı? Şimdi ben bunu Herkül'le bas tut bas tut yaparsam bu köpek dövüşe formatlanacak. Ne yapacak? bir iki bir iki bir iki kavgaya yönelecek. Ondan sonra bir şöyle söyleyeyim, bir iki sefer kavga eden köpek sürekli kavga eder arkadaşlar. Anladınız mı? Hani salaklar bilmiyorlar, gelip diyorlar kral dövüşçü. Dövüşçü köpek öyle olmaz. E, dövüşçü köpek bir kere kavga etti mi dövüşçü köpek her zaman kavga eder. Gel otur babam. Anladınız mı? Eğer ki kavgacı değilse zaten e, direkt kavgaya oynamayacaktır. Ha, tabii bunların da bir sınırı var. Bunların kendi koruma ihtiyaçları var. Buna da biz izin vermiyoruz. Köpeklerimize sahip çıkıyoruz. Ee, yakın korumam Noçi var. Erdoğan'ın evladı. Noçi ile burada yakın koruma sanatlarını göstereceğiz sizlere. Dış çekimlere gideceğiz. Yine birbirinden güzel evlatları göstermeye devam edeceğiz. Biz buradayız arkadaşlar. Öpüyoruz hepinizi. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.